Oyun bitmez zaten.
Bitmez bu oyun ya. Hakikaten bitmez.
Evet. Gandalf öldü deme. Ha.
Öldü öldü. Balrog.
Çıktı arada. Oha.
Eğer Balrog...
Ben biraz arkadan geliyor. Yayından izliyorum ya.
Hmm. Ya Balrog'un şeyi e, kırbacını Gandalf'ın Bubble'ın Bubble açıyor ya.
Hı hı.
Onu kurtarması lazım.
Ama bu sefer Gandalf'ın üstüne bastı Balrog. Bir de
Yok bir şey olmadı. İşte aynen Bubble'ı açtı büyük ihtimal o işte. O sırada Bubble gitti. Takla attırdı Faramir'e.
Bubble dediğin şey değil mi ya? Şu.
Gandalf'ın Gandalf'ın pasifi var ya. Şey yapıyor hani. E, sen gö görmüyorsun yani. Sen basmıyorsun bir şey.